Geçtiğimiz yıllarda yine Müge Anlı'da masaya yatırılan olay çözüme kavuşamamıştı. Yıllardır çözülemeyen olayda bazı şüpheler dikkat çekiyor, üç kardeş arasında yaşanan gerginlik ekranlara yansırken, anne ve babasının katilini arayan Doktor Osman Büyükşen canlı yayındaki isyanı ile olayları yeniden alevlendirdi. Necla ve Metin Büyükşen cinayeti hakkında gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. elli beş yaşındaki Metin ve elli dört yaşındaki Necla Büyükşen, eve giren maskeli saldırgan tarafından pompalı tüfekle öldürülmüştü. Kızları yirmi bir yaşındaki Büşra Büyükşen ise başına aldığı dipçik darbesiyle yaralanmıştı. Anne ve babası gözleri önünde öldürülen Büşra'nın çelişkili ifadeleri ve soğukkanlı oluşu ekran başındakileri şüphelendirirken, olayı bildiği ve gizlediği düşünülüyor. Öte yandan olayı işleyen şüpheli kişiler arasında yer alan diğer bir kardeş Uğur ise kız kardeşi Büşra ile aynı şeyleri söylemesi ve anne babasının cinayetinin kapatılması için elinden geleni yapması tüm şüpheleri üzerine çekmeye devam ediyor. Öte yandan kardeşlerinin bu tutumu ve bir şeyler gizlemesi nedeniyle iki yıldır onlarla konuşmadığını ifade eden Doktor Osman Büyükşen, yıllar sonra tekrar anne ve babasının cinayeti için Müge Anlı'ya çıkarak araştırılmasını talep etti. Anne ve babasının cinayetinin çözülmesi için isyan eden Büyükşen'in çağrılarına sonuç geldi ve J A S A T ekibinin cinayet için harekete geçtiği söylendi. Henüz katillerin kim olduğu henüz bulunmasa da araştırmalara devam ediliyor.